Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız dolar kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Tdmmall arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım söylediğim gibi site yani bir 2-3 saat öncesinde çıktı ve ödemelerini zaten anında yapıyorlar. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ama site ilk açıldığı zaman İngilizce olarak açılıyor. Siz bu sağ üst taraftan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ondan sonrasında da sizlerden bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında bir tane para çekme şifresi ve Telegram grubuna girmeseniz de oluyor. Ve sonrasında dediğim gibi rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 15 dolarlık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi ben zaten siteye şu anda 5 dolarlık bir yatırım yaptım ve VIP kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı paketler var. Mesela birinci paketin içeriğine baktığınız zaman bu paketin fiyatı normalde 20 dolardı ve sizlere günlük kazancı ise 1 dolar. Yani zaten sizlere 15 dolarlık bonus verdikleri için siz 5 dolar daha yatırdığınız zaman bu paketi aktif hale getireceksiniz ve zaten 5 gün içerisinde de maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında ikinci paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı 35 dolarmış ve sizlere günlük kazancı ise 2 dolar dostlar. Yani bu paketi aldığınız zaman da ortalama zaten bir 7 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. VIP 3'e baktığınız zaman da bu paketin fiyatı 60 dolarmış ve sizlere günlük kazancı ise 4 dolar 70 sent. Yani bu paketi aldığınız zaman da ortalama bir 15 ya da 10 gün içerisinde maliyetinizi çıkartmış olacaksınız. Sonrasında sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı paketler var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Ben zaten dediğim gibi şu anda VIP 1'i aldım ve buradan görev yaparak para kazanacağız. Buradan ana sayfaya geliyorum ve VIP 1'in üstüne tıkladım. Sonrasında buradan herhangi bir tanesini seçtiğiniz zaman zaten otomatikman görevi almış olacaksınız dostlarım. Mesela buradan herhangi birinin üzerine tıkladım. Ve sonrasında sunmak kısmına bastım. Ve görmüş olduğunuz gibi ödeme başarılı dedi. Yani zaten ödeme kanıtını da sizlere birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Ve zaten herhangi bir çekim limiti de yok dostlarım. Yani istediğiniz zaman artık ne kadarınız varsa anında paranızı çekme hakkına sahipsiniz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan benim kısmına geleceksiniz ve sonrasında şarj etmek kısmına basacaksınız. Sonrasında otomatikman zaten görmüş olduğunuz gibi USDT adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum.
Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor dostlarım. Buradan çekil kısmına basacaksınız. Ve tabii ki ilk önce sizlerin buraya USDT adresinizi eklemeniz gerekiyor. Yani bir tane para çekme yöntemi ekleyin diyor. Buraya tıklayacaksınız. Ondan sonrasında dediğim gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki USDT adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Ve ben de şu anda Binance üzerinden bir yani çekim işleminde bulunacağım için Binance hesabıma giriyorum. Dostlarım, Binance'e giriş yaptıktan sonrasında buradan arama kısmına USDT yazıyoruz. Ondan sonrasında buradan Tether'ı seçtikten sonrasında yatırma kısmına bastım. Ve sonrasında bir tane lütfen ağ seçin diyor. Buradan TRC20 ağını seçmemiz gerekiyor. Sonrasında bu adresi kopyaladım ve tekrardan siteye giriş yaptım. Sonrasında bu ağ adresi girin kısmına tabii ki sizlerin buraya USDT adresinizi yapıştırmanız gerekiyor. İşlem şifresi de dediğim gibi zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi de girdikten sonrasında görmüş olduğunuz gibi otomatikman başarılı dedi. Ve şimdi isterseniz ödeme kanıtını sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Buradan miktar kısmına 1 yazıyorum. Ve ödeme şifresi kısmına da dediğim gibi kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreye girmeniz gerekiyor. Sonrasında buradan adresimizi otomatikman seçiyoruz ve sunmak kısmına bastık. Ve görmüş olduğunuz gibi para çekme işlemi başarılı dedi. Ortalama da zaten 1-2 dakika içerisinde çekmiş olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak. Sonrasında buradan görev kısmına bastığınız zaman da dediğim gibi sizlerin almış olduğunuz ekipmanlar, görevler burada detaylı bir şekilde gözükecek. Takım kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %12 oranında, ikinci seviye referansınızdan %6 ve üçüncü seviye referansınızdan da %3'lük kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında burada para çekme yöntemi kısmı var. Yani dediğim gibi buraya sizlerin USDT adresinizi eklemeniz gerekiyor. Yükleme ve para çekme kaydı kısmına bastığınız zaman da yani buradan görmüş olduğunuz gibi yatırım ve çekim işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Fon kayıtları kısmına bastığınız zaman da yine aynı şekilde gelir kısmını detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım birazdan sizlere ödeme kanıtını da detaylı bir şekilde göstereceğim. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda çekmiş olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. 1 dolarlık bir çekim talebinde bulunmuştuk ve hiçbir kesinti olmadan anında hesabımıza geldi. Burada da zaten detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz Binance hesabıma tekrardan gireyim ve sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Buradan USDT para yatırma kısmında görebiliyorsunuz 1 doları ve dediğim gibi 1 dakika içerisinde hesabımıza geldi. Dostlarım videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.